Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bildiğiniz gibi dün Brawl Stars kendi resmi Twitter sayfası üzerinden ekranda görmüş olduğunuz gizemli bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımda arkadaşlar ekranda gördüğünüz şu sağ alttaki kasanın içerisinde 3.04 yani 3 Nisan Cumartesi işaret eden bir tarih olabileceğine dair bir teorimiz vardı. Dün bununla ilgili bir canlı yayın yaptık. 3 Nisan Cumartesi günü acaba Brawl Talk mu geliyor? Bilinmez tabii ki ama bu görseller genellikle bizi Brawl Talk'a yönlendiriyor arkadaşlar. Bu hafta sonu bir Brawl Talk görürsek hiç şaşırmayın. Yeni Brawl Talk'ta acaba neler gelebilir? Muhtemelen fark etmediğiniz 10 detayı bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce bu videoya sizden 1300 like istiyorum arkadaşlar. En son 1300 like istediğimde yaklaşık bir 10.000 like atmıştınız. Bakalım bu videoya kaç like gelecek ve 300.000 olmamıza çok az kaldı. Aşağıdan ücretsiz şekilde lütfen abone ol butonuna basıp 300.000 olma yolunda bana destek olmayı da unutmayın. Ve katıl butonuyla kanalımıza son üye olan arkadaşların isimlerini de hızlı bir şekilde okumak istiyorum. Sabri ile Eğlenceli Günler, İsmail Yıldız, İlknur İrfanoğlu, Kadir Loksi, Fukahya Karadeniz Gizemli üyemiz, Reis TR, Bengü Gözeler ve Serdar Keşikçi'ye de çok teşekkür ediyorum. Hemen detaylarımıza geçelim isterseniz arkadaşlar. Bu görselin dışında da paylaşacağım görseller var. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk detayımız arkadaşlar, burada belki görmüşsünüzdür ve siz de resmi gördüğünüz zaman fark etmişsinizdir. Edgar biraz böyle çaresiz, zor durumda gibi arkadaşlar. Bunu en son belki hatırlarsınız. Rosa vs Surge görseli vardı. Arkada bir böyle parçalara bölünüyordu. O görselde ben şey demiştim. Bea'nin parçalara bölünmesi acaba Bea'ye bir nerf'ü işaret ediyor olabilir mi diye bir şey söylemiştim. Ve Bea'ye inanılmaz nerfler gelmişti arkadaşlar ondan sonra. Şu anda bu görseli gördüğüm zaman da bunlar tamamen teori tabii ki arkadaşlar. Tamamen şahsi fikirlerim ama Edgar'a acaba bir nerf'i işaret ediyor olabilir mi? Çünkü burada da Edgar yine çok zor bir durumda gibi görünüyor. Aynı o görseldeki Bea gibi. İkinci detayımız arkadaşlar, yine bu görselin içerisinde dikkatinizi çekmiştir muhtemelen. Edgar'da bir tane kravat ve Colette'de bir tane etek var arkadaşlar. Normalde bunlar bildiğiniz gibi oyunun içerisindeki karakterlerde yok. Acaba Edgar ve Colette'le ilgili bir güncelleme ya da işte böyle bir hani görsel güncellemeyi andırıyor olabilir mi? Çünkü kravat olması gerçekten çok enteresan. Hatta şurada da paylaşımda sadece bu deyip bir tane atkı paylaşıyorlar. Daha sonra da bir tane kravat paylaşıyorlar arkadaşlar. Yani bu görselin Twitter'daki paylaşımı sırasında yazının içerisinde de bir tane atkı, bir tane kravat var. Yine görselin içerisinde So Long and Good Night diye bir yazı var arkadaşlar. So Long and Good Night diye Google'da, YouTube'da daha doğrusu arattığınız zaman sizi bir tane şarkıya yönlendiriyor. Ve buradaki resim de arkadaşlar o şarkının içerisindeki karakterleri aslında simgeliyor. Yani oradaki şarkıya zaten şimdi ben izletemiyorum çünkü YouTube'da telife girebiliyor arkadaşlar ama siz So Long and Good Night diye YouTube'a yazdığınız zaman çıkan şarkıyı izleyin. İçerisinde zaten iki tane karakter var. Bunlardan bir tanesi buradaki Edgar'a çok benziyor. Diğeri de Colette'e benziyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Buradaki kravat ve Colette'in giymiş olduğu etek belki de oradaki hani o konsepte, oradaki şarkıya uydurmak için buraya eklenmiş bir şey olabilir. Çünkü buradaki Resim aslında oradaki şarkıya atıfta bulunuyor. Ama yine de Edgar ve Colette'e bakalım, herhangi bir işte görsel güncelleme olabilir, başka bir güncelleme olabilir. Herhangi bir şey gelecek mi acaba, bunu bekleyip göreceğiz. Gelelim 3. detayımıza arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yarın 1 Nisan ve 1 Nisan'da Brawl Stars şakalar yapmayı çok seviyor. Geçen sene 1 Nisan'da arkadaşlar yumurta Pam şeklinde kutudan böyle bir yumurta Pam şeklinde, Pam'in daha doğrusu yumurta şeklinde bir işte remodel'ının çıktığını görmüştük. Daha sonra hatta birçok YouTuber bununla ilgili videolar çekti, işte yumurta Pam geliyor falan filan diye. Ondan sonra bunun 1 Nisan şakası olduğunu öğrendikten sonra böyle başlıklarını falan değiştirmek zorunda kalmışlardı. Bu sene de yine yani yarın 1 Nisan'da acaba bize bir 1 Nisan şakası yapacaklar mı? O yüzden 1 Nisan'daki paylaşımları dikkatle takip etmek lazım. Bir de arkadaşlar Easter Egg diye bir şey var. Yani Paskalya Bayramı gibi düşünebiliriz. Bu yurt dışında özellikle kutlanan, hani böyle yumurtaları falan boyuyorlar. Biraz daha böyle korku temasını içeren bir işte bayram gibi kendilerinin böyle kutladığı, yurt dışında kutlanan bir şey arkadaşlar. Ve bu Easter Egg ile ilgili, yani Paskalya ile ilgili de yine bu Brawl Talk'un içerisinde bir şeyler gelir mi diye ben şahsen bekliyorum. Dördüncü detayımızı görmek için arkadaşlar Brawl Stars'ın İngilizce olan Twitter sayfasına bakıyoruz ve buraya baktığımız zaman şu anda ekranda görmüş olduğunuz bir tane paylaşım yapmışlardı. Bir tane meme template var ve burada işte Carl önce gözlüğü yok, sonra gözlüğünü takıyor. Şuradaki boşlukları da biz istediğimiz herhangi bir resmi oraya yapıştırıp ya da yazı yazıp template'leri meme template haline dönüştürebiliyoruz. Bunun altında bir arkadaşımız bir şey diyor arkadaşlar, bir yorum yapıyor ve diyor ki böyle yeni bir resim paylaştığı zaman Brawl Stars acaba Easter egg, yani işte bu Paskalya ile ilgili bir şeyler mi gelecek diye düşünüyorum ama bir meme template geliyor ve üzülüyorum diyor. Ve Brawl Stars resmi Twitter sayfasından buna bir cevap geliyor arkadaşlar. Klasik Mortis şeklinde ve burada da böyle bir görsel paylaşıyor. Burada diyor ki arkadaşlar memes'ler sneak peek'lerden daha iyidir. Change my mind. Burada change my mind fikrimi değiştir anlamına geliyor ve burada herhangi bir şey yazabiliyoruz. Aynı biraz önceki meme template gibi ama meme'ler sneak peek'lerden daha iyidir gibi bir şey paylaşıyor ve burada ön planda Mortis var arkadaşlar. Hani hep şey diyorduk ya, acaba işte yeni sezonda Mortis'in morgu gibi bir sezon gelebilir mi diye. Tabii ki bekleyeceğiz, göreceğiz, bilinmez ama arkadaşlar böyle bir paylaşım var. Yani bu acaba Mortis'in morgu ya da Mortis'le ilgili ya da korku teması ile ilgili bir sezon olabilir mi diye bir beklenti oluşturuyor bu görsel. Bakalım yeni sezonda acaba Mortis'le ilgili ya da korku teması ile ilgili bir şeyler gelecek mi? Beşinci detayımız arkadaşlar, biraz önce hani bir tane şarkıya yönlendiriyor demiştim ya, son paylaşılan görseldeki işte o şeyi yazıyı yazdığınız zaman bir şarkıya yönlendiriliyor demiştim ya. O şarkıyı izlerseniz arkadaşlar böyle çok korku temalı ve bir tane karakter var, o Colette'i canlandıran karakterin orada öldüğünü, daha sonra işte tabuta girdiğini ve tabuttan tekrar canlanarak çıktığını görüyoruz. Beşinci detayımız şu arkadaşlar. Şimdi So Long and Good Night, bunu YouTube'a yazın arkadaşlar ve bir tane şarkı çıkıyor. Bu şarkıyı izlerseniz eğer orada Colette'i canlandıran karakterin öldüğünü, bir tabuta girdiğini Daha sonra ise tekrar canlandığını görüyoruz. O görselden biraz sonra arkadaşlar Frank'in yine Twitter üzerinden bir paylaşımı var ve diyor ki arkadaşlar tam benim oturduğum yerin yanındaki orman işte bu gece Resident Evil'ı andırıyor gibi bir şey söylüyor ve Resident Evil bildiğiniz gibi bir korku oyunu. Bu orman gerçekten Frank'in oturduğu yerin çok yakınında mıdır? Bunu bilmiyorum tabii ki ama arkadaşlar ormana baktığımız zaman böyle bir korku teması, böyle puslu ve gerçekten korku temasını andırıyor ve aynı zamanda bana başka bir şey daha çağrıştırıyor. Bilmem hatırlar mısınız arkadaşlar, Albay Ruffs'ın geldiği Brawl Talk'un içerisinde işte Albay Ruffs yerine aslında Kedi Kit gelecekti. Sonra bir anda işte bir miyavlama sesi geldi. Kedi Kit kaçtı ve onun yerine Albay Ruffs geldi falan diye bir işte yeni karakter sunmuşlardı bize Brawl Talk'un içerisinde ve ondan sonra Kedi Kit nerede falan gibi bazı sorular çıkmıştı. Burada bir arkadaşımız Dani'ye nerede Kit diye soruyor. Ve Dani de ona cevaben diyor ki Pet Sematary, yani hayvan mezarlığı. Hayvan mezarlığı bir film, aynı zamanda bir roman arkadaşlar ve hayvan mezarlığına gömülen hayvanlar tekrar canlanıyor ama canlandığı zaman iyi bir karakter, yani iyi bir kedi olarak mesela gömüyorsunuz ama oradan kötü bir kedi olarak size kötülükler yapmak üzere geri geliyor. Buradaki ormana baktığım zaman benim şahsen aklıma yine hayvan mezarlığı aklıma geldi arkadaşlar. Bilmiyorum size de çağrıştırdı mı ama Kedi Kit'le ilgili hani daha önce en son Brawl Talk'un içerisinde de söylediler işte Kedi Kit gelecek mi falan diye. En sonunda Brawl Talk'un en sonunda Danny Frank'e bazı sorular sordu ve o da işte böyle hani komik anlamlı cevaplar verdi. Kedi Kit gelecek mi diye orada da bir soru sordu. Kedi Kit yani ilk günden beri hep gündemimizde, hep böyle önümüze koyulan bir şey. Acaba Frank'in paylaşımı, daha öncesinde Danny'nin paylaşımı ve gerçekten son Brawl Talk'ta söylemeleri hani Kedi Kit'e benzer ya da Kedi Kit gibi biraz daha böyle korku temalı ve hayvan, belki kedi, belki işte bir hayvan karakter geleceğinin işareti olabilir mi? Yine bunu da bekleyeceğiz, göreceğiz. Altıncı detayımız Instagram sayfasında, Brawl Stars'ın Instagram sayfasında ama Kore Instagram sayfasında arkadaşlar yaptığı paylaşımların, son paylaşımların 3 tanesi Sprout ile ilgili. Çok ilginç ama 3 tane Sprout paylaşımı var gördüğünüz gibi. Ve bunlardan özellikle bu paylaşım arkadaşlar çok ilginç. Sprout orada kendisine bir yüz seçiyor. Yani herhangi bir şeyi seçip kendi yüzüne yapıştırabiliyor. Bu acaba hani Sprout'a gelecek yeni bir işte kostüm vesaire gibi bir şey olabilir mi bilmiyorum. Hani Spike'a böyle sürekli değişen maske kostümü gibi bir şey gelmişti. Acaba onu mu çağrıştırıyor yoksa bilmiyorum, tamamen eğlence amacıyla mı, ama bu kadar çok Sprout'un üzerinde durulması gerçekten enteresan çünkü bundan sonra da iki tane daha Sprout paylaşımı yapıldı. 7. detayımız için yine aynı görsele geldik arkadaşlar. Bu görselde bakın şu arka tarafta bir şey var. Bakın tam şurada ve bunun ya gözlük ya da pusula olabileceği ile ilgili teoriler var. Bu eğer bir gözlükse arkadaşlar gözlüklü bir karakter geliyor olabilir mi diye bazı çağrışımlar yapıyor. Ya da arkadaşlar bu gözlük hani böyle dedektifler olur ya, böyle gözlük, yani tek bir işte büyüteç gibi gözlüklerle bakar. Acaba hani dedektif bir karakteri çağrıştırıyor olabilir mi? Eğer bir pusulaysa da arkadaşlar oyunun içerisinde dikkat edin, pusulaya benzeyen neler var? Mesela aksesuarlar var ya da işte yıldız gücü olabilir belki.
Acaba bu böyle bir 3. yıldız gücü, 3. aksesuar vesaire gibi şeyler konuşuluyordu ya. Bu ona bir işaret olabilir mi? Ya da dediğim gibi hiçbir şey işareti olmayabilir tabii ki ama orada onun bulunması gerçekten garip. Sizin de farklı yorumlarınız varsa mutlaka yorum kısmında bekliyorum. 8. detayımız yine bu görselde, bakın Edgar'ın tam arkasında şurada yapıştırılmış bir kağıt var arkadaşlar. Yeşil bir kağıt ve yeşil kağıdın üzerinde bir şapka var. Bunu ilk başta ben hani yeni karakter olabilir mi falan diye yorumlamıştım. Hatta yeşil olduğu için acaba bu bir ender karakter mi falan diye düşünmüştüm ama bu Barley arkadaşlar. Barley değilse de Barley'e çok benzeyen ya da en azından onunla aynı şapkayı kullanan bir karakter. Çünkü şu anda yine Twitter'da daha öncesinde paylaşılan bir başka görseli görüyoruz ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Our Toxic Friendship şeklinde bizim zehirli arkadaşlığımız şeklinde paylaşılan bir görseldeki şapkayla oradaki şapka birebir aynı. Barley şapkası ise bile bu şapkanın neden burada olduğu gerçekten çok enteresan ve benim için gizemli arkadaşlar. Yani bu görseldeki önemli detaylardan birisi olduğunu düşünüyorum. Onun içerisinden bir şeyler çıkabileceğini düşünüyorum ama bakalım ne olduğunu göreceğiz. Zaten bunun içerisinde, bu görselin içerisinde dikkat ettiyseniz Edgar var, Colette var. Arka tarafta şişelerde Barley var arkadaşlar ve hatta Barley ile ilgili bir şeyler gelebilir mi? Barley ile ilgili belki bir tema vesaire gelebilir mi vesaire diye konuşmuştuk canlı yayında. Ve arkadaşlar Rosa var. Çok fazla gül var gördüğünüz gibi. Bir de arka taraftaki pusula ve yine orada Barley'in şapkasının bir kısmını görebiliyoruz. Yine aynı görselde 9. detayımız şurada bir tane kasa var. Kasanın içerisinde de 304 yazıyor arkadaşlar. 304 dediğimiz 3 Nisan yani cumartesi gününü temsil ediyor. Bakalım cumartesi günü gerçekten bir Brawl Talk gelecek mi göreceğiz. Ama 9. detayımız aslında şu arkadaşlar, buradaki kutu Brawl Stars'ın ilk günlerinde bu hani bizim savaş kutusu büyük kutu olarak açtığımız kutuların ilk hali bu şekildeydi arkadaşlar. Yani buradaki kutu aslında Brawl Stars'ın ilk başında açılan kutuyla birebir aynı neredeyse. Hani hep böyle yeni bir kutu gelir mi acaba diye bir şey var, söylenti var. Bu acaba ona bir atıfta bulunuyor olabilir mi diye düşünüyorum. Ama öyle olsaydı hani başka bir kutu koyarlardı diye düşünüyorum. Bu eski bir kutu, bilmiyorum ama yani böyle bir detay daha var içinde. Ve 10. son detayımız arkadaşlar, Discord serverımızdan bir arkadaşımızdan gelmiş. Discord serverımızda Brawl Stars detayları diye şurada gördüğünüz gibi bir tane sayfamız var arkadaşlar ve buraya arkadaşlarımız bütün detayları paylaşıyor. Ben de bütün detayları tek tek okuyorum ve inceliyorum. Burada Arda diye bir arkadaşımız çok güzel bir detay paylaşmış ve demiş ki Brawl Stars'ın paylaştığı son görselde bir kasa var ve kasada 3104B yazıyor demiş. Hani biz onu 3/04 yani 3 Nisan olarak yorumladık. Arda bunu 3104B olarak yorumlamış. Ve bunu Google'da arattığımız zaman alttaki gibi bir görsel çıkıyor diyor.
Bunu ben bu arada denedim. Google'da arattım. Gerçekten bu görsel çıkıyor arkadaşlar. Yani şu görsel çıkıyor ve bu görselde bir hani ses cihazı. Bunu gördüğünüz zaman aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Benim aklıma VKBRL geldi. Burada şey demiş Arda, acaba hani oyun içi sesli konuşma mı gelecek gibi bir şey sormuş. Ama daha önce oyun içerisinde sesli bir şey gelmeyeceği ile ilgili paylaşımlar yapmışlardı aslında Danny, Frank ve Ryan üçlüsü. O yüzden de sesli konuşma gibi bir şey geleceğini pek zannetmiyorum oyunun içerisine ama şu görsel gerçekten de Google'da arattığımız zaman var. Acaba burada da bize VKBRL ile ilgili bir mesaj veriyor olabilirler mi? Twitter, Instagram ve de Discord üzerinden yakın zamanda kod çekilişleri yapmaya başlayacağım. O yüzden mutlaka açıklamadan Twitter, Discord ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz mutlaka bir tane like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.